Hoş geldiniz. 50 bin liralık büyük ödül bakalım kimin olacak? Gecenin sonunda hep beraber göreceğiz. Sıradaki son yarışmacımızla devam ediyoruz.
Son olarak 115 aday numarasıyla Murat geliyor. Önce Selami Şahin'in bir şarkısı, sözler Vahap Çelik. İçimdeki hisler isyan ederse, kalbim kan ağlarken yüzüm gülerse, ömrümün baharı kışa dönerse, ben böyle kadere isyan ederim. Hemen arkasından söz ve beste Halil Alkan, Urfalı Güzel Yarim diyecek ve son olarak bir Kürdili Hicazkar şarkı, değerli şefimiz Selçuk Tekay'a ait, sözler Ünal Narçı'nın, Unuturum diye yorma kendini, her sevenle beni bir tutamazsın. Bu kadar yürekten sevmişken seni, öyle kolay değil, unutamazsın.
İçimdeki hisler isyan ederse, kalbim kan ağlarken yüzüm gülerse, İçimdeki hisler isyan ederse, kalbim kan ağlarken yüzüm gülerse, ömrümün baharı kışa dönerse, ömrümün baharı kışa dönerse, ben böyle kadere isyan ederim, isyan ederim. Ben böyle kadere isyan ederim, isyan ederim. Bağrıma basıp çıkarlar, dostum bildiklerim olursa yalan. Bağrıma basıp Çıkarsa yılan, doğru bildiklerim olursa yalan. Ben acı çekerken arkamdan gülen, ben acı çekerken arkamdan gülen, dostun böylesine isyan ederim, isyan ederim. Dostun böylesine isyan ederim, isyan ederim. Çok sevdim deli gibi sevmezse, aşka benim gibi değer vermezse. Çok sevdiğim deli gibi sevmezse, aşka benim gibi değer vermezse. Ben acı çekerken bana gelmezse, yolunu beklerken bana gelmezse, böyle sevgiliye isyan ederim, isyan ederim. Böyle sevgiliye isyan ederim, isyan ederim. Bağrıma bassın çıkarsa yılan, dostum bildiklerim olursa yalan. Bağrıma bassın çıkarsa yılan, doğru bildiklerim olursa yalan. Ben acı çekerken arkamdan gülen, Ben acı çekerken arkamdan gülen dostun böylesine isyan ederim, isyan ederim. Dostun böylesine isyan ederim, isyan ederim, isyan ederim.
Bence en güzel alkışı değerli hocam hak ediyor. Efendim, iyi ki geldiniz. Benim kısaca hemen bir şeyler özetlemek istiyorum. Babam aslen Gümüşhaneli. Trabzon bölgesine yakın. Trabzon'da hemşehrilerimiz hoş geldiler. Şerefler getirdiler. Annem Kahramanmaraşlı. Kahramanmaraşlı hemşehrilerim hoş geldiler. Benim çok değerli doğduğum büyüdüğüm Gaziantep'li hemşehrilerim hoş geldiler. Ben ve kendi arkadaşlarım adına sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum bu saatlere kadar. Çok uzaklardan geldiniz, bunun farkındayız. Sizler iyi ki varsınız. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.